C H P neden tarihin doğru sayfasında olmayı reddetti? Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaşanan son gelişme, Türkiye siyasetinin uzun yıllardır görmediği çapta bir kırılma anına işaret ediyor. Meclis içinde kurulan ve İmralı'ya gidip süreci yerinde değerlendirmeyi hedefleyen komisyona yönelik gitmeme kararı sadece taktiksel bir geri çekilme değil, stratejik bir boşluk, siyasal cesaret kaybı ve tarihsel misyonun reddi niteliği taşıyor. Bu karar, özellikle önceki akşam eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun videolu açıklamasında altını çizdiği iki temel noktayı yeniden ülke gündemine taşıdı. Hı? Peki neydi bunlar? C H P'nin ahlaki ve temiz siyaset misyonu, C H P'nin devlete istikamet çizme sorumluluğu. Ne var ki bugünkü C H P yönetimi tam da Kılıçdaroğlu'nun dikkat çektiği bu iki alanda tarihsel bir sınavdan kaçtı. Unutmayalım, DEM Parti hem yerel hem genel seçimlerde C H P adaylarını açık ve net biçimde destekledi. C H P bu desteğin üzerinde seçim kazandı, belediyeler aldı, siyasi alan genişletti. Bugün ise aynı C H P ülkenin geleceğini ilgilendiren kritik bir süreçte biz yokuz deme lüksüne sığınıyor. Bu yalnızca bir tutarsızlık değil, siyasi hafızaya, demokrasi kültürüne ve seçmen sadakatine karşı işlenmiş ağır bir hatadır. Komisyonun İmralı'ya gitmesi neden gereklidir? Çünkü devlet aklı masa başından değil, yerinde tecrübeyle şekillenir. Kardeşlik ve çözüm süreçleri kulaktan dolma bilgilerle yönetilmez. Türkiye'nin güvenliği, birliği ve istikrarı sahadan kaçılarak korunamaz. Komisyonun İmralı'ya gitme iradesi, devlet ciddiyetinin, stratejik vizyonun ve siyaset üstü sorumluluğun bir göstergesidir. Bu nedenle komisyon üyelerine yönelik saldırılar, karalamalar ve gölgelemeler boşunadır. Tersine takdir edilmeleri gerekir. Çünkü risk alıyorlar. Tarihsel sorumluluk üstleniyorlar. Devlet ciddiyetiyle hareket ediyorlar. Cesaret gösteriyorlar. Bugün meclis çatısı altında cesareti temsil eden taraf, C H P yönetimi değil, komisyona destek veren siyasi iradedir. Peki C H P'nin kararı neyi gösteriyor? Bu karar, devlet aklının gerisine düşüldüğünü, Türkiye'nin menfaatlerinin gözetilmediğini, siyasi korkuların, stratejik zorunlulukların önüne geçtiğini, toplumsal beklentinin yok sayıldığını, tarihsel hafızanın inkar edildiğini göstermektedir. C H P, bugün elini taşın altına koyması gereken yerde elini çekmiş, süreci takip etmesi gereken noktada geri durmuştur. Kılıçdaroğlu eleştirilerinde son derece haklı. Çünkü o biliyor ki C H P devletin kurucu partisidir. C H P tarihsel misyonundan kaçamaz. C H P pasif kalamaz. C H P ulusal güvenlik süreçlerinde seyirci olamaz.
Kılıçdaroğlu'nun mesajının satır arası aslında şudur: C H P kendi kimliğine ihanet edemez. Bugün sorulması gereken asıl soru şu: C H P kimi memnun etmeye çalışıyor? Seçmenini değil. Bu kesin. Tarihini değil, devlet aklını değil, kendi tabanının beklentisini değil. Peki kimi? İşte cevapsız kalan ama herkesin farkında olduğu soru tam da budur. Tarih mutlaka not eder. Bugün tarihe iki kayıt düşülmektedir. Birincisi, İmralı'ya gitmekten kaçınan C H P yönetimi. İkincisi, devlet sorumluluğunu üstlenen komisyon. Yarın kitaplar yazıldığında hangisinin doğru sırada yer alacağı bellidir. Devlet aklı cesaret ister. Millet menfaati omuz ister. Tarihsel misyon duruş ister. Bugün bu duruşu sergileyen C H P değildir. Bugün bu duruşu sergileyen, İmralı'ya gitmeye hazır olan komisyondur. Ve bu ülke korkaklıktan değil, cesaretten yol alır.